Futbol severler, Zonguldak amatör takımlarından Mavi Şimşekler hocası Birol Yılmaz'la beraberiz. Kendisine sorularımız olacak. Hocam, ilk yarı hakkında değerlendirmenizi alabilir miyiz hocam?
Evet, merhaba. İlk yarı değerlendirmesi bizim açımızdan güzel. Çünkü lider bitirdik. Ama çok centilmence bir yarış oldu. Herhangi bir maçta herhangi bir olay yaşanmadı. Bu en büyük sevinçlerimden bir tanesi kendi adıma. İlk yarı bir de güzel olan taraf yarıştan çoğu takım kopmadı. Herkes sonuna kadar kovaladı. Çok güzel bir çekişme oldu. Çok güzel bir yarışma oldu bana göre. İlk yarı tabii güzel bitirdik. Bu da bizim için çok güzel bir şey, sevindirici bir şey. Bu kadar ilk yarı için çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim ama centilmence geçtiğine seviniyorum.
Hocam, ikinci yarı için neler düşünüyorsunuz? Takıma takviye düşünüyor musunuz hocam?
Valla ikinci yarıda için de yine dediğim gibi yine bu yarışın devam etmesi bu şekilde kavgasız, gürültüsüz, sakatlık olmadan centilmenlik içinde geçmesi en büyük dileğimiz. Hak eden de kazanır yani. İkinci yarıda inşallah güzel bir şekilde geçer. Maçlar çekişmeli olur, zevkli olur. Yarıştan hemen hemen kopma olmaması işte lige çok güzel bir heyecan veriyor. O da güzel oluyor. Futbol heyecan zaten. İnşallah sezon sonu hak eden takım da bir üst lige çıkar. İnşallah daha fazla takımlar katılabilir. Zonguldak futboluna bir şeyler verebiliriz. Ne bileyim, inşallah güzel olur.
Hocam, 2004-2024 yılı için mesajınız var mı?
Valla 2024 yılı mesajım ilk önce şu tüm dünyada barış olsun istiyorum. Şu savaşlar olmasın. Çocuklar ölmesin, kadınlar ölmesin. Kavga gürültü olmasın. Çünkü güzel bir dünyada yaşıyoruz. Bu dünyayı güzelleştirmek hep bizim insanların elinde. Yani bunları isteyebilirim yani. Futbol açısından da dediğim gibi sakatlık olmasın. Kavga olmasın. Centilmenlik içerisinde, güzel bir yarış içerisinde. Seyredenler zevk alsın. Yani maçlara gelsinler. Ne kadar zevkli olsa maçlar seyirci o kadar artar. Seyircinin olduğu yerde oynanan futbol değişir. Yani güzel şeyler olsun istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Evet futbol severler, Birol hocama sorularınızı cevapladığı için teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz kendisine.
Ben de tüm takımlara başarılar diliyorum. Herkeslere başarılar diliyorum. Eklemek istediğim tek bir şey var. Güzel bir takımda çalışıyorum. Güzel hocalarla beraber çalışıyorum. Yani biz de çok güzel güzel bir uyum içerisindeyiz. Vallahi inşallah böyle devam eder. Hayırlısı diyelim.
Sağ ol hocam.